Diyorsun ki yani bu bir serzeniş aslında. Bir diğer taraftan da eleştiri hep gelişimi, eleştiri de böyle gelişimi getirir Nasuhi beraberinde hep konuşuruz.
Ya çok ciddi bir problem bu.
Önemli bir şey söylediğinde çünkü diyorsun ki bu da bir taraftan güveni zedeleyen bir şey. Yani Hakan Fidan örneği ve Mevlüt Çavuşoğlu örneği o kadar önemli bir örnek ki tabii.
Ya niye güveni zedelemesin? Evet. 12 yıl, 8 yıl önceleri de var. Yani hep bir insicam içinde gidiyorlar. Yapıp ettikleri işler hep aynı kulvarda. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, eleştirirsiniz ama bunun sağladığı katkılar var. Mesela biz dünyaya bakarken hep bir şey söyleriz değil mi? Falanca adam, falanca bakan, falanca isim şu kadar uzun yıl görevde kalabildi. Bu çok önemlidir mesela bizim coğrafyamızda daha kıymetlidir bu birikimleri, bu hafızayı kullanabilmek. Ama şimdi ekonomi bürokrasisinin, ekonomiyi yöneten bakanların aynı hafızaya sahip olduğunu söylemek mümkün mü? Bu çok yanlış, çok yani bu isterseniz TÜİK için söyleyin, isterseniz bizzat ekonomiden sorumlu bakanlar için söyleyin. Şimdi bunu da söyledikten sonra şuraya gelelim. Birkaç gün önce Türkiye'de çok önemli bir tahıl zirvesi oldu ve bir anlaşma imzalandı. Şimdi ben şuna hiç girmek istemiyorum. Yani eğer burada ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde Türkiye'nin derdiyle dertlenen bir insan varsa Türkiye'nin gururuyla da gururlanmak durumundadır. Bu çok güzel bir şeydir. Ama derdiyle dertlendiğiniz bir ülkenin iftiharıyla, başarısıyla birlikte olmuyorsanız orada bir arıza var demektir. Burada bence ciddi bir arıza var. Şimdi Türkiye bu tahıl zirvesinde o uluslararası aktörleri, savaşan iki tarafı Birleşmiş Milletler'in de çok ciddi katkısıyla bir araya getirdi, bir anlaşma imzalandı ve dünyada tahıl fiyatları düşmeye başladı ve bir umut oldu. Yani bakın bizim dışımızda Afrika'da, Mısır'da çok ciddi sorunlar var ve bu sorunlar daha başlangıç aşamasında. Şimdi Türkiye buradan sadece itibar elde etmiş olsa o bile önemlidir. Ama Türkiye'nin bu hamlesini, ya tarımda bir şey mi yaptınız kardeşim, bununla mı övünüyorsunuz? İşte sen tahıl ithal ediyorsun, saman satın alan bir ülkesin yaklaşımıyla ele alanları da ben anlamakta güçlük çekiyorum. Bütün bunları niye söyledim? Tamamlayayım, iki husus söyleyeceğim. Bir, şimdi Türkiye bir bölge ülkesi, bir bölgesel güç. Bu niye önemli? Bazen dünyanın herhangi bir yerinde olursunuz da bölgesel güç olmanız ya da yerel gücünüz çok bir şey ifade etmez. Ama dünyada şöyle birkaç tartışma var. Deniliyor ki küresel sorunları küresel ölçekte çözelim. Bu bitti. Yani şu anda Cumhuriyet Halk Partisi bile ısrarla ve inatla işte 100 yıllık iktisat teorileri, 200 yıllık iktisat teorileri falan diyerek liberalizmden başka hiçbir şey savunmazken ki Sayın Genel Başkanları neoliberalizmin nasıl bir tehlike olduğunu dünyaya bir mitinginde çok açık bir biçimde de ifade etmişti. Ama belli ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin genelde siyasi omurgasında ya da ekonomi politikalarını belirleyen isimlerde pek de öyle neoliberal tezlere karşı çıkan yok ya da ben görmemiş olabilirim. Yani hata payımı bırakarak söylüyorum.
Şimdi böyle bir dünyada üç şey tartışılıyor. Yerelde kendi problemlerinizi çözebilmek, bölgesel ölçekte çözebilmek, küresel ölçekte çözebilmek. Şimdi yerelde çok fazla kimsenin bir şansı yok. Küresel ölçekte de bu işlerin çözülemeyeceğine dair bir tablo var ortada zaten. Muazzam bir çatışma var dünyada. Dünya kelimenin tam anlamıyla, çok çok özür diliyorum izleyicilerimizden, kabak gibi ortadan ikiye ayrılmış durumda. Yani dünya nüfusunun %45'ini temsil eden BRICS dediğimiz bir yapı, Rusya'nın, Çin'in, Hindistan'ın, Güney Afrika'nın içinde olduğu yapı, bir tarafta da Batı İttifakı dediğimiz kendi arasında da şu an Euro ile dolar arasındaki dengeden de görebileceksiniz, ciddi kavgalar yaşayan bir başka yapı. Ama bölgesel olarak bir takım şeyleri yapabilirsiniz. Bu size ne sağlar? Türkiye bulunduğu coğrafya, jeopolitiği, Montreux Anlaşması'nın kendisine sağladığı muazzam imkanlar ve savaşın, işgalin başından beri izlediği denge politikasıyla nasıl bir yere geldi? Bakın, hem Ukrayna'yı hem Rusya'yı defalarca masada oturtabilen bir yere geldi Türkiye. Bunlar laf olsun diye yapılmış işler falan değil. Türkiye böyle bir bölgesel güç olarak da çok ciddi bir stratejik avantaj elde etti. Çıkış yolu da burası Türkiye'nin.
Nasuhi Bey, biz dün bunu 2 gün önce, özür diliyorum efendim, sizdeyim.
Bakın.
Biraz kalmak isterim sizde.
Estağfurullah.
Söylediğiniz önemli. Siz diyorsunuz ki Türkiye diplomaside elde ettiği çaba, yani elde ettiği mücadele, işte çabayla birlikte bu verdiği mücadele takdire şayan. Şimdi dünya bir şekilde bunu alkışlıyor, teşekkür ederken işte içeriye bakıldığında içeriden böyle bir muhalefetten öyle şeyler görüyoruz ki gerçekten inanılmaz serzenişler var ve kimse işte tebrik etmiyor, takdir etmiyor. Oysa çok önemli. Muhalefet takdir etmiyor, tebrik etmiyor ve ardından da şöyle sorular soruluyor. Cuma günü işte bunu burada yine yayında Faruk Aksoy, Sayın Ersan Şen hep birlikteydik. Sayın Faruk Aksoy hep birlikteydik. Ya peki tamam, bütün bunlar biliyorsun yani bütün bunlar yaşanıyor da vatandaşın cebine ne yansıyor?
İzledim önemli bir bölümünü.
Yani evet, vatandaşa ne yansıyor diye soru soruldu. Dedim ki hepinizin aklında böyle bir soru var mı gerçekten? Herkes dedi ki evet, aklımızda böyle bir soru var. Tamam, bunlar yaşanıyor ama vatandaşı. Ayrıca Faruk Aksoy da şöyle dedi. Dedi ki ya ben açıkçası şunu da söylüyorum. Neden muhalefetten bir tebrik ya da teşekkür bekleniyor? Yani muhalefet siyaset yapıyor. Yani oturup da dedi Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener mükemmel bir diplomasi başarısı bu, tebrik ediyorum, alkışlıyorum diye bir tweet atmaları sosyal medyada, mecrada ya da bir açıklamalarını beklemek yani demeyebilirler.
Demeyebilirler yani.
Hani bunu beklemek de biraz abes kaçıyor dedi. Ne dersin?
Tamam, tamam. Güzel, güzel. Peki ben şunu söyleyeyim.
Hani bütün bu diplomasi başarıları, bu tahıl meselesi vatandaşın cebine yansıması nedir diye bir soru sordular.
Kimin ne cebine ne girecek?
Yine burada konuklarım, iki konuğum da burada, kendileri de sordular. Bir de dediler ki siyaseten bunu beklemek de ne kadar doğru?
Tabii.
Ne dersiniz?
Hemen birkaç şey söyleyeyim çünkü süre akıp gidiyor. Bu söylediğin de çok önemli. Şimdi Ersan Hocam da Gülay Hanım da Mustafa Balbay çok önemli eserler vermiş bir gazetecidir bu konuda. Yakın coğrafyamızda, Orta Doğu'yla ve uluslararası ilişkilerle. Tezlerin önemli bölümüne de katılırım, onu da söyleyeyim. Belki kendisini şaşırtır bu ya da buradaki hazırını şaşırtabilir ama çok önemli çalışmalar yaptı. Takdirle kendisine burada söylemiş olayım. Ama bunların yanı sıra dünya yeni bir yere gidiyor ve şunu herhalde hepimiz biliriz. Bu tür itibarlar masada kalıp ertesi sabah yok olan, hani havaya, atmosfere karışan itibarlar değildir. Bakın tahıl fiyatlarının düştüğünü söyledim dünyada. Biz kendi bölgemizde, yakın coğrafyamızda yahut küresel ölçekte insanların tahıla 3 misli, 4 misli fiyatlarla ulaştığı bir dünyada yaşamanın gerçekten emin, güvenli bir dünya olduğunu mu düşünüyoruz? Yani bizim şu anda her şeye rağmen kendimize ait bir üretimimizin olması, ben tarımdaki eksikliklerle ilgili söylenen her şeyi çok önemsiyorum. Türkiye tarımda çok daha iyi olmalı ama Sayın Yeni Bakan'ın da bu konudaki vizyonunu önemseyelim. Venezuela ile ilgili söylenenler de çok büyük haksızlık, onu da söyleyeyim. Yani yapılmak istenenle buralarda ya da genelde anlatılanların hiçbir ilgisi yok. Fakat şunu görelim. Bu dengeler, kurduğunuz bu dengeler Türkiye'ye bölgesel olarak öyle bir anlam yüklemeye başladı ki bakın bunu göreceğiz hep birlikte. Sadece nakliye açısından baktığınızda ulaşım maliyetleri muazzam şu anda dünyada. En büyük problemlerden birisi enerjinin yanı sıra nakliye maliyetleri. Bu sadece bizim Antalya'da ürettiğimizi Trabzon'a götürmemizdeki nakliye maliyeti falan değil. Dünyada böyle bir problem var. Bu Türkiye'ye çok ciddi avantajlar sağlayacak. Türkiye bunu doğru yönetebilirse, ihracatla ilgili iştahını koruyabilirse, bakın şu anda Türkiye ihracata mal yetiştiremeyen bir ülke durumunda. Ha bunun kötü bir getirisi de var parantez içinde. Bazı malları ihraç ediyor olmanız kendi içinizde fiyatların artışına da neden oluyor. Bu da başka bir şey. Ama ısrarla ihracatınızı, üretiminizi artıracaksınız. İhracatınızla ithalatınız arasındaki olumsuz dengeyi lehinize çevireceksiniz. İstihdam alanları yaratacaksınız. Başka bir tehlike. Hep ufukta konuşuluyor ya, bakın AK Parti açısından söylüyorum bunu. Türkiye'ye para gelecek. İşte Arap dünyasından gelecek, şu sermayeden gelecek, oligarklardan gelecek vesaire. Eğer bunları Türkiye'nin cari açığını kapatmakla ilgili bir finans kaynağı gibi görürse Türkiye, şu anda Türkiye yönetenler hayatlarının değil herhalde yüzyılımızın en büyük hatasını yapmış olurlar.
Hatası olur.
Bunların derhal derhal üretime ve yatırıma dönüştürülmesi gerekiyor.
Evet.
Finansın doğru kullanılmadığı dönemlerin acısını çekiyoruz şu anda. Sevgili Faruk'un söylediği eleştiriye de şöyle bir karşılık vereyim. Neden muhalefetin katkısı önemli? Ya hiç olmazsa, <laughs> hiç olmazsa derken bir tebessümle de söylemiş olayım. Sayın Abdullah Gül'ün söylediği gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın ismini anmadan da tebrik edebilirsiniz. Yahut bu Türkiye'nin başarısıdır, ortak başarımızdır da diyebilirsiniz. Veya sevgili Gürsel Tekin'in Montreux'den alıp bugüne getirdiği gibi de getirebilirsiniz. Niye önemli biliyor musun Faruk Aksoy? Şundan dolayı önemli.
Bu tür başarılar etrafında toparlanıyor olmak, toplanıyor olmak, bunlar etrafında bir gelecek tasavvuru inşa etmek eski deyimle çok önemli. Yani biz sabahtan akşama kadar birbirimizi eleştirebiliriz ama ortak noktalarımızı da artırmak zorundayız. Herkes aynı duyarlılık içinde olmak zorunda mı? Hayır değil. Mesela eğer yanlış hatırlamıyorsam, hadi bugün bir böyle küçük sataşma kontenjanımı kullanayım. Ersan Hoca o gün tahıl koridorunu anlatırken dedi ki, bunlar dedi masada poz vermekle olmuyor sadece. Doğru.
Sadece dedim ben.
Bu eleştirisini de sadece tabii.
Evet, NATO, İspanya. Evet.
Sadece.
Yani icraatı görmek lazım, uygulamayı.
Şüphesiz. Bakın bu hadisenin hemen arkasında Rusya bir Ukrayna gemisini vurdu. Ben bunu şöyle okudum mesela dış politika diliyle. Tamam, tahıl koridoru eyvallah, anlaşmalar eyvallah ama patron benim. Yukarıda kendisinin patron olduğunu ilan ediyor. Bu süreçleri böyle birlikte görmek gerekiyor. Ben karamsar değilim. Çok net söyleyeyim. Karamsar olanlarımız da olabilir ama onlara şunu söylemek isterim. Son cümle. İster Sayın Cumhurbaşkanı uyarısından bakın, isterseniz Türkiye'nin elde ettiği ve benim şimdilik tarif etmeye çalıştığım. Çünkü ben de